Evet, şu anda teyzemiz yoğurtlarını getirmiş. Yerel yoğurtlarını satıyor şu anda. Burası Bolvadin pazar yeri. Şu anda yoğurtlar, yerel yerel yoğurtlar, bunlar yerel ürünler. Çekelim abi. Burası burası Bolvadin. Burası Bolvadin. Türkiye yerel yoğurtlarımız. Teyzelerimiz yoğurtlarını satıyorlar. Köy yoğurdu bunlar. Köy yoğurtları satış bekliyor. Şu anda köy yoğurtlarının olduğu alan. Değerli dostlar, pazar yerindeki şu anda yine bir köy yoğurdu. Bunlar önemli besinler, yoğurt yemek faydalıdır. Köy yumurtaları. Evet, burası yoğurt efendim. Şu anda yoğurtlar sıralanmış ve halk yoğurtlarını burada satıyor. Burası Bolvadin pazar yeri. Şu anda köy yoğurtları yine burada. Burası Bolvadin pazar yeri. Mesut Aykuş YouTube kanalındasınız. Şarküteri ürünlerimiz doğal, doğal köy yoğurtları efendim. Doğal köy yoğurtları. Tabii yoğurt yemek insan sağlığı için faydalıdır. Koronaya karşı önemli bir bağışıklık kazandırır. Şu anda yoğurtlar burada halkımızdan alıp evine götürülmeyi bekliyorlar. Köy yoğurtları, köy yoğurtlarımız. Burası Bolvadin pazar yeri. Burası Bolvadin kültürünün gelişmesi için yayınımızı burada sona erdiriyoruz. Değerli dostlar, lütfen YouTube kanalımıza abone olmanızı arz ederiz. Teşekkür ederiz tüm Türk halkına.